Merhaba. Bugün üç D yazıcı dünyasına birlikte dalıyoruz. O yüzden kahveni kap, rahatla. Çünkü birazdan çok enteresan şeyler duyacaksın.
YouTube'da video izliyorsun. Her şey normal, müzik çalıyor, görüntü akıyor. Sonra bir anda ekranın ortasında bir tip beliriyor. Enerji tavan, ses tonu uzaya bağlamış. Üç boyutlu yazıcı alın, parayı kürekle toplayacaksınız. Sanki dünyadaki herkes bir şey saklıyor da o gelip büyük sırrı açıklıyormuş gibi davranıyor. Bakın, insanlar model yüklüyor, ürün basıyor, masraf neredeyse sıfır. Kâr desen uçuyor gidiyor. Karşıdaki izleyici de haliyle bir duraksıyor. Nasıl yani? O kadar kolay mı bu iş? Ardından klasik soru geliyor. Peki bu mucize makinenin fiyatı ne kadar? Adam başlıyor saymaya. on beş bin, yirmi bin, yirmi beş bin. Hangisini istersen. Ekranın başındaki kişi kendi kendine hesaplamaya başlıyor. Ya aslında abartı değil. Biraz dişimi sıksam alınır. Sonrası bildiğin film şeridi. Kredi kartı, taksitler, borç harç derken kutu kapıda. Kutunun açılışı bir tören havasında. Yepyeni umutlar. Zengin oluyorum sevinçleri. Derken zaman ilerliyor, heyecan azalıyor. İşler beklenildiği gibi gitmiyor. altı ay sonra Facebook'a giriyorsun ve o meşhur cümleyle karşılaşıyorsun. Temiz kullanılmış üç D yazıcı satılık. Acil. Senaryonun sonu hep aynı. Sadece o ilanı paylaşan yüzler değişiyor.
Videolar hoşuna gittiyse ve hala takipte değilsen bak ciddiyim, kalbimi kırarsın. Haksız mıyım? Bay bay, kaçtım ben.